Golden League İzmir 2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda bugün Kuzey Fırtınası Gümüşpala Spor mücadelesiyle birlikteyiz. İki takım da aynı puana sahip. Bir takım bugün liderlik sıralamasına veda edecek. Yiğit. Beraberlik sonucundaysa Bornova Ligi'nin lideri İzmir Samsunspor olacak. Vibes FC 7-4'te geçmeyi bildiler az önce. Recep. Recep orada Memduh aldı. Pasını teslim etti. Ganican Daşik. Pası Samet. Samet. Samet vurdu, Memduh'un yanından geçti. Met vurdu. Doğrudan dışarıda. Görkem topun durmasını bekledi. Görkem uzun gönderdi. Ozan karşıladı. Recep. Recep nefis bir pas. Orada Ozan'ı geçmiyor. Samet indirdi. Memduh. Ege. Ege. Ege pasını teslim etti. Memduh Erdeniz. Memduh Ege'nin önüne doğru çok hızlı. Orada Salih pasını teslim etti. Ganican Daşik. Pası Sinan. Sinan, Ganican Daşik. Ege nefis çalım. Ege. Ege ayakta. Ege. Orada pası Ege. Ege bıraktı. Ganican. Sinan. Yiğit orada. O topun sahibi Ömer. Ömer'in pası Recep'e geçmedi. Melih. Melih vurdu. Görkem iki hamlede topun sahibi. Melih. Melih pasını gönderdi. Orada uzun bir top. Yine Melih'e geldi. Melih gönderdi. Melih karşıya gönderiyor. Top, onlar topu geri Melih'e gönderiyor. Memduh. Ganican Daşik. Arkada Ege gol! Ege verdi. Ganican Daşik'e adeta aldı at dedi. Gani topu ağlarla buluşturdu. Samet topun başında, Sinan barajda. Melih vurdu. Müthiş çıkarttı Görkem. Ganican Daşik çevirdi. Memduh. Orada bir köşe vuruşu daha Gümüşpala Spor ekibinin. Ganican. Gani. Gani çevirdi. Melih'i geçti. Ters bir top. Memduh dışarıda. Görkem Yiğit'e bıraktı. Yiğit. Uzun bir top. Ege. Taç atışı Kuzey Fırtınası ekibinin.
Sinan kullanacak. Sinan gönderdi içeri doğru. Orada bir taşla. Ömer. Orada Samet'le mücadele Sinan'ın, bir taç daha Kuzey Fırtınası ekibinin. Aynı bölgeden üçüncü taç. Uzun gönderildi. Karşıladı. Orada Sinan aldı. Nefis aldı. Sinan vurdu. Cüneyt. Uzun gönderilen bir top. Orada karşı karşıya vurdu dışarıda. Bir o kalede bir bu kalede nefis fırsatlar. Ronaldo. Yiğit. Recep. Recep Ege mücadelesi. Ege döndü geriye. Melih. Recep aldı. Recep gidiyor. Recep. Recep gol! Allah'ım nasıl bir gol! Müthiş vurdu Recep. Astı adeta. Astı. 1-1'e geliyor bu golle. Can. Ege. Taç atışı Ege gönderdi. Ganican. Ege. Döndü geriye Melih. Melih uzun gönderdi. Yüksek bir top. Ege. Ege. Ege Görkem. Müthiş uzadı Görkem. Memduh bıraktı Gani. Gani. Gani çevirdi. Samet vurdu dışarıda. Görkem. Uzun bir top gönderdi. Bir kale vuruşu, bir köşe vuruşu düzeltiyorum. Kuzey Fırtınası ekibinin. Ömer çevirdi. Sinan kaleye paralel bir şut. Pası Recep. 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 Bileklerine çok hakim. Recep. Recep. Recep ayakta. Sinan. Sinan. Sinan çekti. Sinan. Sinan. Sinan vurdu Cüneyt. Sinan uzun gönderdi. Orada hakem düdüğü çalıyor. Yanlış taç. Taç el değiştirdi. Bugün üçüncü hatalı taç sanıyorum. Melih uzun gönderdi Ganican'a doğru. Elle oynamaya hükmediyor hakem. Top dışarı çıkmadan eliyle müdahalesi var. Salih'in Kuzey Fırtınası adına. Ganican Daşik bıraktı. Samet vurdu. Ömer bir kontra fırsatı. Ömer Samet aldı. Samet. Ege Melih yanında. Ege. Ege geçemedi Ege. Melih.
Melih uzun gönderdi kale ağzına. Yiğit karşıladı. Bir taç atışı daha. Gümüşpala Spor. Ganican Daşik. Ege kesti kale ağzına. Memduh indirdi. Samet. Kalenin ağzından Samet zor olanı yaptı. Bir top. Gümüşpala Spor 1. Kuzey Fırtınası 1. Ganican Daşik. Bir taç atışı. Ege. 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 Ege ayakta. Ege nefis çalımlar. Ege pasını geçirdi. O top geçmiyor. Ege. En geriye kadar döndü Ege. Cüneyt Danışman. Melih. Melih uzun bir top. Orada ters. Memduh girdi araya. Görkem uzaklaştırdı. Taç atışı Gümüşpala Spor ekibinin. Memduh gönderdi. Ganican karşıladı. Samet indirdi. Memduh. Samet'e doğru gelen bir top. Samet. Melih. Melih yine kale ağzına. Görkem. Recep orada bir atar Recep'ten. Ozan. Memduh. Ozan bıraktı. Gani vurdu. Gol! Gani attı. 2-1 öne geçti Gümüşpala Spor ekibi Gani'nin golüyle. Hakemin düdüğüyle oyun devam ediyor. Gümüşpala Spor Kuzey Fırtınası mücadelesinde Gümüşpala Spor'un 2-1'lik üstünlüğü var. Yiğit, Recep, Samet orada Sinan geçirdi. Sinan gidiyor. Sinan bıraktı. Recep vurdu Cüneyt. Recep ayakta Ege. Ege nefis bacak arası Ege'den. Ganican Daşik. Gani, Ege. Gani'nin önüne Yiğit. Samet. Samet vurdu. Gani oyunda tuttu. Belki de hata etti Sinan. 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 Son müdahale Gani'den. Herkesi geçen bir top oldu. Yine Ganican Daşik orada. Ganican. Gani bıraktı. Ege'ye doğru Sinan dokundu. Recep. 2-2. Recep. Recep gidiyor. Pasını geçirdi, avantaj. Orada avantaj bozuldu. Hakem düdüğünü çaldı. Topun başında Ömer. Barajda Gani'yi görüyorum, Ege'yi görüyorum. Sinan'ın topun başında kaptan. Ömer geldi. Ömer vurdu. Barajdan döndü. Taç atışı hızlı kullanılacak. Kullanıldı. Sinan. Ozan, Okan uzun oynadı. Melih vurdu. Son müdahale orada. Gani gidiyor oraya. Gani'yi geçtiler orada. Pas Recep'e doğru geçmedi. Taç atışı Kuzey Fırtınası ekibinin.
Yiğit. Baktı arkadaşlarına Yiğit. Yiğit. O top geçmedi. Gani gidiyor şimdi. Gani o top da geçmiyor. Samet. Pası isabetle Ege. Salih. Müthiş paslaşma, bir üçgen kurdular orada. Recep. Recep gidiyor. Recep. Herkesi yatırdı Recep. Mişin yuvarlığı ağlarla buluşturamadı. Recep. Recep çekti. Recep. Recep top ayağına gelince heyecanlanıyoruz. Recep harika hareketler. Harikasın Recep. Hakem düdüğü çaldı. Yiğit geldi. Yiğit vurdu Cüneyt. Ömer. Ömer arkaya gönderdi. Orada dönerek vurdu Sinan. Dönen top. Recep vurdu. Cüneyt Danışman klasiği izledik. Müthiş çıkarttı Cüneyt. Recep yükseltti. Ganican. Klas bir çalım Ganican'dan. Ganican. Ganican dokundu. Samet'e doğru. Samet oyunda tuttu dışarıda. Serbest vuruş kullanılacak. Yiğit topun başında. Ronaldinho mahlaslı Recep topun başında. Baraj üçlü. Memduh hariç bütün Gümüşpala ekibi ceza sahasının içinde. Recep mi Yiğit mi? Belki Sinan, belki Ömer. Recep geldi. Recep vurdu Cüneyt. Hakem atışıyla oyun devam ediyor. Gani. Gani. Gani vurdu. Salih karşıladı. Taç atışı Samet kullanacak. Samet. Uzun bir top. Ganican. Orada Sinan girdi araya. Sinan gidiyor. Sinan ters açtı. Müthiş geçti. Ömer. Ömer vurdu. Gol! 2-2. Kuzey Fırtınası 2. Gümüşpala Spor 2. Bir daha, bir daha.
Heyecanlarım içi.
Abi. Kimin düdüğüyle çift vuruş kullanılacak. Ganican bıraktı. Samet vurdu döndü. Taç atışı Gümüşpala Spor ekibinin. Gani. Gani gönderdi. Salih karşıladı. Gani vurdu dışarıda. Recep gidiyor. Recep vurdu. Asfalt dışarıda köşe. Köşe vuruşu. Gümüşpala Spor 2. Kuzey Fırtınası 3. Recep çevirdi. Uzun bir top. Orada Yiğit tam terse düşündü. Salih düzeltiyorum taç atışı.
Uzatmada 3 dakika sona erdi. Uzun bir top. Terse doğru. Orada pası Recep. Recep klas hareketler. Taç atışı Kuzey Fırtınası ekibinin. Sinan. 3-2 önde Kuzey Fırtınası. Sinan gönderdi. O pası geçti. Sinan'ı geçti. Orada bir karambol var. Ömer, Recep çevirdi. Sinan, Ömer vurdu dışarıda. Atmak kaçırmaktan daha kolaydı adeta. Baraj kuruldu. Topun başında Sinan. Ömer geldi vurdu. Samet'ten döndü. Memduh gidiyor. Memduh. Gani yolladı Memduh'un önüne. Memduh aldı. Memduh bıraktı. Samet. Gol olmalı bu artık Samet. Bir hata geldi Ömer'den, gole gidiyor Kuzey Fırtınası. Ömer yükseltti. Recep gol! Bu iş burada bitti dedi Kuzey Fırtınası. Bu iş burada bitti dedi. Kuzey Fırtınası farkı 2'ye yükseltti. Artık mucizelere ihtiyacı var Gümüşpala'nın.